Herkese merhabalar. Fehime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısır yapacağız. dört su bardağı köftelik bulgurumuzu dört su bardağı sıcak suyla ıslatıyoruz. Üzerini örtüp otuz dakika demlenmeye bırakıyoruz. on dal marul, sekiz adet yeşil soğan, beş adet salatalık, beş dal nane ve bir demet maydanozumuzu doğruyoruz. üç yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tepeleme biber salçası, beş diş sarımsak, İsteğe göre tuz ve baharatlarımızı ekliyoruz. beş dakika yoğuruyoruz. bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yeşilliklerimizi ekliyoruz.
üç yemek kaşığı limon suyumuzu ekliyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.